Zaten konu <clears throat> kıskançlığa gelince ard arda sorular geldi. Büyük ihtimalle başka bir program yaptığımızda ana tema kıskançlık olacak bence. Çünkü kıskançlık çok büyük bir kavram. Ve bana göre kıskançlığın içerisinde paylaşamamayı da biz kıskançlık diye düşünüyoruz. Mesela benim için değerli olan bir şeyi ben paylaşamam kimseyle. Benim için önemlidir. Onunla dokunulmasını istemem ve benim için bu çok önemli bir şey. Mesela benim hobi araçlarım var mesela. İzleyicilerimiz de görsün. Bu benim model aracımdır mesela ve ben bunu paylaşamam kimseyle. Bu demek değildir ki ben kıskancım. Ama toplumda maalesef buna benzer şeyler var. Mesela bir hanımefendi yine aynı soruyu yazmış. Yani ona benzer bir şey demiş. Kıskançlıktan yine bahsetmiş. Yani gelen istekler etrafımda bir erkek arkadaşımın olması vesaire gibi konularda erkek arkadaşım sıkıntı çıkarıyor. Ben de bunda bir sorun olmadığını söylüyorum ve ilerlemesini önlemeye çalışıyorum. Şimdi burada <clears throat> kıskanmanın haricinde erkeğin de bir paylaşamaması var aslında. Sahiplenmesi var. Bir de öyle bir kavram var. Bu benim kadınım, hani Anadolu'da ya da arabeskte vardır aslında, ya benimsin ya toprağın aslında. Hoş bir tabir olmasa da bu benim kadınımdır ve ben bunu paylaşamam. Şimdi maalesef bunu ataerkil toplum da ortaya çıkarıyor. Erkeklerde böyle bir durum var. Erkek kadınını paylaşamaz. Kadın da bunu direkt şöyle algılıyor. Beni hep kıskanıyor, benim arkadaşlarım olabilir, beni anlamıyor. Aslında burada iki taraflı bir şey. Erkek paylaşmak istemiyor. Kadın da bunun kıskançlık olup özgürlüğünün kısıtlandığını diye düşünüyor aslında. Bu benim kendi minik bir yorumum. Bunu sonra daha da detaylandırabiliriz. İsterseniz siz de benim minik yoruma ufak bir buse kondurun diyeceğim.
<laughs> Evet. Müjgan Hanım bir şey sormuş orada, ben ona bahsedecektik.
Hı hı.
Kadın ve erkeğin iletişim dilinden bahsedelim diyor.
Hı hı.
Şimdi kadın ve erkeğin aslında bir iletişim dilinde, yani burada ötekileştirmek yapmamamız gerekiyor. İletişim dili demek aslında evrensel bir dil.
Evet.
Burada kadının dili ve erkeğin dili diye bir dil bilmiyorum ya da bilen varsa bu konuda açıklama yapabilir. Yani buradaki iletişim aslında kadın iletişimi veya kadın dilinin iletişimi veya erkek dilinin iletişimi değil. Yani diyoruz ya, iletişime geçtiğimiz anda yani ben dilini kullanmak, yargılayıcı olmamak, suçlayıcı olmamak, kendimize göre yorum katmadan bu şekilde iletişime geçmek. Yani öğüt vererek ya da işte suçlayıcı bir iletişimle başladığımız anda kadın içinde olsa, erkek içinde olsa aynı şeyi ifade ediyor.
Yani tekrar bir ilişkiye dönelim. Bir ilişkide yani kadından kaynaklanan bir problem veya erkekten kaynaklanan bir problem varsa bunu hangi tür iletişimle kuracağımızı ve bu problemi nasıl ortadan kaldıracağımızı daha önce de konuştuk ama bir kere daha bahsedelim.
Hı hı.
Yani ben diliyle, yani diyelim ki bir problem var. Bu probleme karşı ne hissediyorsun? Yani buna karşı duygun nedir? Ne anlam veriyorsun? Karşı tarafa bunu sormak gerekiyor. Tamam, böyle bir şey yapmış olabilir. Ya diyelim ki aldatmak.
Hı hı.
Buna geçelim. Aldatma konusuna gelelim. Şimdi aldatma konusuna geldiğinde ilk başlardaki o tepkimiz çok aşırı bir tepkidir. Yani tamamen ilk baştaki düşünce şu geliyor: ayrılmak. Diyelim ki 30 yıllık bir ilişki var ve bu 30 yıllık bir ilişkinin sonunda bir aldatma var.
Hı hı.
Bundan sonra o çıkıyor ortaya. Yani aldatma konusunda bir, yani neden gibi sorular yerine nasıl ve buna yüklediği anlam ne? Şimdi her zaman diyoruz ya, bir kere yapılan bir davranış, bir tepki diyelim aslında, olabilir diyoruz. Ama ikinci kez aynı tepki verilmişse bu bir davranış haline gelmiştir ve davranışı değiştirmek de çok zordur. O yüzden her zaman diyoruz yani ikinci bir şansı herkes hak ediyor diye. Evet, her insan ikinci bir şansı hak ediyor olabilir. Tabii ki burada kendimize zarar vermek olarak görmemeliyiz bunu. Yani şunu düşünebiliriz. İşte aldatıldım ne demek yani, gidip devam mı edeyim gibi bir algı vardır ortada. Yani 30 yıllık bir ilişkiniz varsa ve 30 yılın sonunda bir aldatma söz konusuysa bence onu bir sorgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Neden aldatıldım ya da aldattım? O durumda bakmak gerekiyor. Az önce bir şey gördüm. Hani bencil, kadınlar daha çok bencil midir diye bir şey gördüm burada.
Hı hı.
Bencillikten ziyade şu anda ülkemizde daha çok işte bireysellik adı altında konuşmalar yapıyoruz ya. İşte bireysel olmak gerekiyor, bireysel olmak gerekiyor.
Hı hı.
Evet, bu durumda ben çok gördüğüm ve çok karşılaştığım bir şey var. Bencil olarak algılanıyor. Yani hep ben, hep ben gibi düşünceler ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Yani kadınlar daha çok bencildir. Öyle bir ithamda bulunamayız. Yani kadınlar daha çok, erkekler daha çok bencildir. O durumu sorgulamak yerine ne istediğimize, ne anlam verdiğimize bakmak gerekiyor. O yüzden kadın dili, erkek dili, kadın daha çok bencildir, daha çok mu şeydir? Ondan ziyade biz daha çok benciliz acaba? Buna bakmak gerekiyor. Yani biz deyince başkasının adına konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. Yani başkasının adına konuştuğumda ya başka bir kişinin duygularına yönelik bir Düşüncemi aktardığımda o gerçekleşiyor mu? Aslında gerçekleşmiyor. Sadece sağdan soldan şey de hatırlatalım. Zaten bu korona sürecinin ilk başladığı anda yanlış bilgiler sosyal medyada çok fazla yayıldı ya.
Hı. Evet.
İşte şöyle olacak, böyle olacak gibisinden ve kaygıyı çok fazla arttırdı bunlar.
Kesinlikle.
Yani buna baktığımız zaman kaygıyı da çok fazla arttırıyor. Yanlış bilgi kaygıyı artırır. Kaygı artarsa ilişki bozulur, ilişki bozulursa ilişki biter aslında.
Kesinlikle.
O yüzden verdiğimiz anlama bakmak gerekiyor. Yani karşıdan gelen herhangi bir iletişimde veya herhangi bir olay, durum, bir şeyde buna verdiğimiz anlam nedir ona bakmak gerekiyor. Diğer sorulara bakabiliriz. Tayfun Hocam.
Bir taraf iletişime geçmek yerine suçlayıcı davranırsa ve iletişime geçemiyorsanız, yani iletişime kapalıysa ne yapmak gerekir demiş.
Evet, bu soruları çok karşılaşıyorum ben. Yani karşı taraf iletişime kapalıysa, iletişime geçmek istemiyorsa, sadece kendi bildiklerini yapıyorsa o zaman biraz düşündürmek gerekiyor. Yani karşı tarafı olduğu gibi kabul ediyorsak, tamam seni bu şekilde kabul ediyorum ve susuyorum. Yani karşı tarafı düşündürmeye yönelik bir şeyler yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani şu vardır. Her zaman yapılan bir davranış vardır. Diyelim ki otoriter bir kişiliğe sahip ilişkimiz vardır. O otoriter kişilik hep aynı şeyi dediğim dedik tarafta hep kendi bildiğini yapıyorsa onu nasıl düşündürebilirim? Hep karşı çıkıyorumdur. Hep test yapıyorumdur. Bir kere de test etmem, iki kere de test etmem, üçüncüyü düşündürürüm.
Hı.
Yani amacımız aslında karşı tarafı düşündürmek. Yani ne oldu da bu durum böyle kabullenildi? Yani iletişimde şu oluyor işte hani daha önce de bahsetmiştik işte leb demeden leblebiyi anlamak. Yaptığımız yanlışlardan bir tanesi de bu demiştik. İşte karşı tarafı düşündürmenin yolları da buradan geçiyor aslında. Yani ne oluyor?
Evet.
Yani leb demeden leblebiyi anlamak yerine ben leb dedim ama leblebiyi bir açıklar mısın? Yani lebi açıklar mısın? Leb ne demek? Tamam beni anlamanı istiyorsun ama nasıl anlayabilirim seni?
Hı hı.
Bana bunu biraz anlatır mısın? Yani her soruya sen veya suçlayıcı, yargılayıcı, aşağılayıcı başlamak yerine kendi duygu, düşüncelerini karşı tarafa aktarmak gerekiyor. Yani hep şunu yapmamız gerekiyor. Duygularımızı, düşüncelerimizi karşı tarafa aktarmak gerekiyor. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ben böyle hissediyorum. Ben böyle hissettiğim için bunu yapıyorum. Böyle bir davranışta bulunuyorum. Peki senin bu konudaki düşüncen nedir? Bana bunu açıklar mısın? Gibisinden iletişime geçmek gerekiyor. Günümüzde diyor ki işte ben dilini her zaman nasıl kullanabilirim? Her zaman bunu nasıl başarabiliriz? Biz bu şekilde büyütülmedik. Biz bu şekilde büyümedik. Biz bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? İşte ben babamdan ya da dedemden böyle bir şey görmedim.
Evet.
Geleneksel aile yapısına baktığımız zaman
Evet.
bu nedir? Bu bir savunma mekanizmasıdır. Ben böyle gördüm ve ben değişmem.
Kesinlikle.
Aslında gün be gün değişiyoruz. Fiziksel olarak olsun, biyolojik olarak olsun ve düşünce yapısı olarak her gün değişiyoruz aslında. Sadece kendimize, yani mizacımız dediğimiz şey, karakterimize oturttuğumuz şeylerin değişmesine karşı bir direnç oluşturuyoruz. O direnci neden kıramıyoruz? Değişmekten korktuğumuz için aslında kıramıyoruz. Acaba değişirsem kaybeder miyim?
Hı hı.
Yalnız kalır mıyım? Zeminimde bu var. Bunun olduğunu düşünüyorum. Yani yalnız kalmak aslında ilişkilerimizin, iletişimimizin ve hayatımız boyunca aslında korktuğumuz en büyük şey, kaygılandığımız en büyük şey yalnız kalmak. Yalnız kalmaktan korktuğumuz için bazı şeyleri verici oluyoruz aslında. Verici oluyoruz derken neyi kastediyoruz? Aman üzülmesin, aman kırılmasın, aman tamam böyle olsun diye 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 biriktiriyoruz ve en sonuna geldiğimizde ilişki bittiğinde vah efendim ben ne yaptım? Farkına vardığımız anda bitiriyoruz. Aslında biz bunu kendimize yapıyoruz. Daha sonra diyoruz ki o bana yaptı. Onun yüzünden böyle oldu, o oldu, o oldu, o oldu diye kabullenmiyoruz. İnkar süreci başlıyor. Sürekli inkardayız.
Evet. Ben onun için her şey yaptım ama o hala
Evet, işte en sonunda işte o kadar emek verdim, o kadar şey oldu ve ilişki bitti.
evet.
Buna baktığımız zaman aslında neye bakmamız gerekiyor? Verilen emekler de olabilir, süreç de olabilir. Bakmamız gereken en önemli yer kendimize ve kendimizi ne kadar sevdiğimiz ve ilişkimizi ne kadar sevdiğimiz.
Evet.
Aslında en büyük ve en kendimizi kıstığımız yer şu. Kendimizi tanımıyoruz. Ya da kendimizi tanımak için fırsat vermiyoruz. Ne istediğimizi bilmiyoruz. Sadece yalnız kalmamak için attığımız adımlar sonucunda bazen daha çok yalnız kalabiliyoruz. Bu durumda insanları, nesneleri veya başka bir şeyi araç değil amaç olarak göreceğiz.
Kesinlikle.
Evet, sorular varsa diğer sorulara bakabiliriz.
Az önceki soruya benziyor biraz ama yine de bir bakalım. Bir taraf devamlı her konuda sabit fikirliyse, hep haklıyım diyen bir kişiliğe sahipse ne yapmak gerekir demiş.
Hı hı. Yani ben hep haklıyım, hep kendi düşüncelerini karşı tarafa yansıtan karaktere baktığımızda aslında narsistik kişilik özellikleri barındıran bir yapı olabilir.
Maalesef.
Bunlar olduğu zaman da yani karşı taraf sizi bu şekilde kabul etmiyorsa, siz de karşı tarafı bu şekilde kabul etmiyorsanız ve çatışma varsa o çatışmayı ortadan kaldırmak için bir adım mı atmak istiyorsunuz? Yoksa bu şekilde kabul etmek istiyorsunuz? Şimdi bu durum var ortada. Bir şey var ortada. Bu durumu kabul edip karşı tarafa yöneltmek gerekiyor.
Hı
Tamam, seni bu şekilde kabul ediyorum ama benim rahatsız olduğum bazı durumlar var. Şunlar, şunlar, şunlar. Ben senin şu durumlarından rahatsızım.
Gibi bir şeyi masaya yatırmak gerekiyor. Eğer masaya yatırmadan sadece bunları bekliyorsak ve beklenti içinde oluyorsak emin olun bir şey değişmeyecektir. Yani iletişime geçmeden, o problemi masaya koymadan, o probleme karşı sizin duygu, düşüncelerinizi oraya koymadan karşı tarafı düşündüremeyiz ve bir çözüme kavuşturamayız. Yani buradaki amaç kendi duygu ve düşüncelerimizi karşı tarafa yansıtmak, ilişkilerimize yansıtmak. Yoksa çözüme kavuşmak biraz zordur.
Kesinlikle. Bazı karakterlerde de bölüyorum, siz tamamlayın.
Buyurun.
Bağlantı bazen gidip geldiğinde ben bitirdiniz zannediyorum, lafa giriyorum ama bağlantı geri geldiğinde siz başlamış oluyorsunuz. Şöyle de bir şey var. Bazılarımız mesela tahammülsüz. Hani orada benim dediğim dedik, ben sabit fikirliyim. Bunun dışında bir de şöyle bir karakter var. Mesela eleştiriye tahammülü olmayan insanlar. Ben şimdi bunu söylüyorum, benim dediğim doğru, sen bunun zıttını söyleme.
Hı hı.
Aslında bunun zıttını söylememe ya da benim fikrim doğru demedeki kasıt şu aslında. Ben söylersem karşı taraf onaylamayacak, benim düşüncemi eleştirecek ve ben bu eleştirilmeyi kaldıramıyorum diye de bir sabit fikirlik çıkıyor aslında ortaya. Ya da cinsiyetçi bir kişi ise bu kişi, erkekler her zaman haklıdır mesela. Böyle bir yanlış bir tabir. Erkekler her zaman haklıdır, koca her zaman haklıdır. Ben söylüyorsam doğrudur. Biz böyle gördük, bizim köyde böyle oldu. Erkek her zaman haklı. Kadın sesini çıkaramaz. Böyle bir toplumda da yetiştiği zaman mesela erkeğin eşi, hanımı bir şey söylediği zaman belki de kocanın söylediği yanlış, eşinin, hanımının söylediği doğru ama ona tahammül edemiyor. Hayır ben söyledim, bu doğrudur. Sen doğru da olsa söyleyemezsin diye bir tahammülsüzlüğümüz var aslında. Bu da bir etken bence.
Evet, bu konuda ben de katılıyorum. Şimdi az önce öyle bir soru da gördüm. Hani işte ebeveynlerimiz tarafından bize dayatılan bir şey ya da öğretilen bir şey diye bir şey okudum orada.
Evet. Hı hı.
Evet, yani buradaki amaç aslında doğruyu ve yanlışı sorgulamak yerine biraz daha kabul etmek gerekmiyor mu? Yani burada sen doğrusun ben yanlışım ya sen yanlışsın ben doğruyum. Burada hatalı kişi aramak yerine yani bir taraf bulmak yerine aslında birlikte çözüme kavuşsak daha sağlıklı olmaz mı bir ilişkide? Yani ben öyle düşünüyorum.
Muhakkak.
Daha çok tek taraflı olmak değil de suçlayıcı ve yargılayıcı olmak yerine değil de daha çok hani biz tamam bir hata varsa birlikte hata yapmışız. Hani diyoruz ya bir problem varsa o problemi tek kişi yapmamıştır. Diğer taraf ona izin vermiştir ki onu o şekilde yaratmıştır. Burada doğruyu ve yanlışı yapanı değil aslında nasıl çözüme kavuşturabileceğimize bakmak gerekiyor.
O yüzden burada bir şey de değinmek istiyorum. Sınırlarımıza da değinmek istiyorum.
Hı hı.
Biraz daha sınırlardan bahsedelim. Şimdi şöyle, sınırlarımız derken neyi kastediyoruz? Benim kendi alanımla ilgili bir düşüncem, duygum varsa o duygumu, düşüncemi başkasına göre yaşıyorsam ben bu hayatı aslında yaşamıyorum. Yani sınırlarımı nasıl koruyabilirim? En basit bir örnekten yola çıkacak olursak. Diyelim ki iş değiştireceğim. Ve ben bu işimi değiştirirken de gidip 50 kişiye danışıyorum. En yakınımdaki insan kimse, işte ailemden başlayıp tanımadığım bir insanla bile danışıyorum bunu. Bunu danıştığımda gidip onlardan bir tanesinin düşüncesini alıp kendi hayatıma uyguluyorsam
Hı hı.
o sınır artık bana ait değildir ve ben başkasına göre hareket etmişimdir ve gitmişimdir. İlişkilerde baktığımız zaman sınırlarımıza, eğer partneriniz telefonunuza bakmaya başladıysa sınırlarınızı aşmış olur. Sınırları aşılan bir şeyle güvensizlik yaratılmış olur. Zaten hani telefona bakmak aslında güvensizliktir. Yani partnerinizin telefonuna bakmak, yani işte şifreni ver ya da ben senin Instagram hesabına gireyim ya da Facebook hesabına ben gireceğim, birlikte girelim.
Maalesef.
Burada aslında amaç şeydir, yani güvensizliktir. Ben sana güvenmiyorum ama sen bana bu şifreyi ver. Ve ben senin sınırlarına dahil olacağım. Ben senin yerine karar vereceğim, ben senin yerine mesaj atacağım gibi. En basitinden buradan başlayacak olursak sınırlarımızı burada korumamız gerekiyor.
Evet.
Sınırlarımızı ne kadar izin verirsek ve sınırlar ne kadar aşılırsa emin olun o ilişki bitmeye mahkumdur diyorum ben.
Kesinlikle. Mübarek hocam bayağı zaman da su gibi akıyor. Son 10 dakikamız var herhalde. Birkaç soru da cevaplayalım. Bir saniye. Şimdi bir arkadaşımızın sorusuna hiç bakmadık. Şöyle diyelim, ikisini birleştireyim ben. Malum karantina günleri birbirine uzak kalan ilişkilerde iletişim kanalları ne olmalıdır? Yüz yüze iletişim ve diğer iletişim yolları arasındaki en temel fark nedir? Denmiş ve suskunluk sarmalı dediğimiz bir toplumsal iletişim problemi var. Bunu ikili ilişkilerde de karşı tarafı incitmemek, kırmamak için susarak tolere etmek doğru mudur? Ya da susmak, tolere etmek doğru mudur denmiş.
Bence benim fikrime göre susmak, tolere etmek demek bir pisliği halının altına süpürmek demek. Bu pisliği halının altına süpürdüğümüzde yarın öbür gün o halıyı kaldırdığımızda o pisliği görmeyecek miyiz? Göreceğiz.
Evet.
Yani susmak bir çözüm değildir ve bir çözüme kavuşturmak değildir. O yüzden her zaman diyoruz susmak yerine o anda çözmeye çalışın. Bir problem varsa veya bir şey varsa o anda çözmeye çalışın. Hararetli olduğu anda, şiddetli olduğu anda aslında çözmek gerekiyor. Yani şu an sakinleşelim de gidip 3 gün sonra, 5 gün sonra çözelim demek belki de bir çözümdür ama o gün çözmek, o gün o anda ortaya çıkması ve o anda çözmek daha sağlıklıdır diye düşünüyorum ben. Amaç burada Susmaksa ve kabullenmekse tamam, bir daha bu konuyu açmayız. Ve ben bu durumu kabul etmiş olurum. O an susuyorsam ben bu durumu kabul etmiş oluyorum. Ama bu size uygun değilse, değiştirmek istiyorsanız o an iletişime geçerek o suskunluğunuzu bozarak çözüme kavuşturmak gerekiyor.
Ve susmak da aslında şey oluyor mübarek hocam. Karşı taraf şöyle algılıyor. Niye sustun, sen beni sallamıyor musun oluyor bu sefer. Ve karşı taraf gerginse daha çok geriliyor. Aslında susmak bence o anlık ateşi biraz hafiften böyle biraz o alevin üzerine hafif bir su serpiştirmek gibi bir etki yapar ama o alevi tam söndürmez bence. Daha da alevlendirir aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o an eğer konuşulmak istemiyorsa, o an susulmak istiyorsa onun açıklaması yapılır. Şu an ikimiz de gerginiz ve konuşmaya devam edersek birbirimizi daha çok kıracağız.
Evet. Evet. Evet.
Şu an biraz bekleyelim. Bir saat sonra, 2 saat sonra, bir gün sonra konuşabiliriz bu konuyu.
Bence en sağlıklısı da bu olur.
Ama evet, yani halının altını süpürmek değil, tamamen susmak değil ama bunun açıklamasını yaparak, o an açıklamasını yaparak daha sonra iletişime geçmek.
Kesinlikle.
Yani o yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Bu soruya paralel olarak da zaten aynı arkadaşımız bu sefer şey olarak devam ettirmiş. İlişkide devamlı iletişim. Hani susmak dedik ya. Bu sefer de tam tersi, devamlı iletişim kişileri yıpratır mı demiş.
Heh, evet, bu konuyu da biraz konuşalım. Şimdi devamlı iletişim dediğimiz şey şu.
Sen benimle ilgilenmiyorsun, beni hiç aramadın. Halbuki o gün 10 saat konuşulmuş ama ilgilenilmemiş.
Şimdi şöyle başlıyor. Bu cicim aylarında başladığımız o işte her saat başı konuşmak dediğimiz.
Evet.
Her saat başı konuşulmaya başlanıyor. Diyelim ki 2 saatte bir konuşuluyor ya da mesaj atılıyor, şey yapılıyor. O 2 saat 3 saate çıktığında artık bana değer vermiyor.
Evet.
4 saate çıktığında artık beni sevmiyor. 5 saate çıktığında umudu kesiyor.
Başka biri var.
Evet. <laughs> Bu durumda şimdi oradaki beklenti önemli. Ben bu beklentiyi bu şekilde tutmuşsam o beklentinin aynı şekilde devam etmesini isterim. Bu durumda en sağlıklı yöntem ne olması gerekiyor diye sorarsanız benim fikrime göre yani o an tamam belki duygu yoğunluğunuzu çok fazla yaşıyorsunuzdur ve o an çok fazla ilgi vardır ya da o şekilde istiyoruzdur, devam ettiriyoruzdur ama gün sonunda yüz yüze geldiğinizde ya da telefonla konuşmaya başladığınızda <clears throat> onun bir açıklamasını yapabilirsiniz. Ya şu an gerçekten çok fazla duygu yoğunluğum var. O yüzden çok fazla belki seni rahatsız da ediyor olabilirim. Ya çok fazla da yazıyor olabilirim. Ya çok fazla arıyor olabilirim ama yarın öbür gün bu şekilde gitmeyebilir. Yani şu anki durumum sadece duygu yoğunluğumun fazla olmasından dolayıdır diyebiliriz. Yani diyoruz ya, beklentiyi ne kadar arttırıyorsak ya da ne kadar azaltıyorsak o kadardır.
Evet.
Yani beklentiyi ne kadar aza düşürürsek emin olun mutluluğu da o kadar çok arttırıyoruzdur hayatımızda.
Kesinlikle.
Evet.
Galiba bu da son soru olacak belki de, bilmiyorum ama evlilikte iletişimi kolaylaştırmak için çiftlere önerileriniz nedir demiş.
Evet, bunu daha önce de konuşmuştuk zaten. <laughs> Yani çiftlere yönelik öncelikle birbirinizi sevin. Hatta öncelikle kendinizi sevin.
Hı hı.
Kendinizi bir sevin önce. Sonra ilişkinizi sevin. Ondan sonra çevrenizi sevin. Olduğunuz ortamı sevin. Bulunduğunuz yeri sevin. Yani değer verin. Yani daha çok böyle ilişkilerimizde öğüt vermek yerine, yani birbirimizle iletişime geçtiğimizde öğüt vermek yerine, suçlamak yerine ya da yargılamak yerine daha çok birbirimizi anlayacak şekilde iletişim kurmak belki daha sağlıklı olabilir.
Hı hı.
O yüzden her zaman söylüyoruz, sen dili değil, ben dili, ben dili, ben dili. Yani en çok bahsettiğim şey bu.
Bazen şey de oluyor Mübarek Hocam, yani evet aynı evdeyiz ve buna benzer bir soru gelmiş. Ben bunun üzerine bir ufak bir dokundurma yapacağım. Karantina günlerinde sinirlerimizle başa çıkamıyoruz. Aynı evde akşamdan akşama kalırken bir anda bir aydır aynı evde olmak çok zorluyor. Aslında bu bizim için bazen acı bir şey. Şöyle ki 10 yıldır 15 yıldır olan eşini şu an tanıyanlar var. Ya da bunun karikatürleri de var. Evli çoluğu çocuğu olmuş 15 yıldır evli. Ya sen aslında iyi bir kadınmışsın ya gibi. Evet maalesef bizi zorluyor çünkü tahammüllerimiz yerlerde diyebiliriz. Kimseye artık tahammülümüz kalmadı. Komşunun ufak bir çıtırtısına bile zıtlaşır olduk. Sabah akşam birbirimizi görüyoruz. Evet bazen tahammüller zorlanıyor. Benim ufacık bir tavsiyem de şu. Bazen ufacık da olsa kendimize zaman bulmak zorundayız. Daha doğrusu kendimize bir evde muhakkak bir boş odamız vardır. Bu eş olsun ya da hanım olsun, kim olursa olsun. Ya beni bir senden ricam beni bana bırakır mısın? Ya da ben biraz kafamı dinlemek istiyorum. Aslında kişi olarak da bunları bazen yapmamız gerekiyor. Yani tek başına izole bir odada, bu kitap okuma saati de olabilir, farklı bir şey de olabilir. Bir 10 dakika, 15 dakika, belki bir saat, belki ufak bir şekerleme, bir uykuyla kendimizi bir refresh, bir yenileme yapabiliriz aslında. Bu da biraz daha bizi sakinleştirir. Belki o bir saat içerisinde, belki o benimle ilgilenmiyorsun diyen eşimizi de belki özlemiş olabiliriz o bir saat içerisinde.
Evet, aslında dediğiniz gibi böyle şey birbirimizi özlemek gerekiyor.
Kesinlikle. Ve oradan da söyleyeyim, ben ondan sonra soruyu da şey yapacağım.
Buyurun.
Ondan soruya da geçeriz.
Bazen yan yanayken de hani çiftlerimizden veya ilişkilerimizden duyduğumuz bir şey vardır.
Evet.
Yanımdayken bile seni özlüyorum demek.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey değil mi aslında?
Cemal Süreyyalar, Özdemir Asaflar boşuna söylememiş herhalde.
Evet. <laughs>
Tekrar söyleyeyim ben, karantina günlerinde sinirlerimizle başa çıkamıyoruz. Aynı evde akşamdan akşama kalırken bir anda bir aydır evde olmak çok zorluyor.
Hı hı. Şimdi bir aydır karantina sürecinden dolayı mı öfkelisiniz? Yoksa başka sebepler mi var? Yani sadece karantina sürecine dair bir kanıt ortaya koyacaksanız, yani sadece bununla mı ilgili bir problemimiz var? Öfkemiz o an zaman mı başladı? Yoksa daha önce olan bir durumdan dolayı mı öfkemiz artıyor? Şimdi bunun temelini bilmek gerekiyor. Yani
Kesinlikle.
öfke sadece bir günlük oluşan bir şey değildir. O anda oluşan bir şey değildir. Yani bir karakter değildir, mizaç değildir aslında bu. Yani öfke bir birike birike gelen bir şeydir. Yani bir öfke patlaması yaşıyorsanız daha önce yaşadığımız bir deneyimden dolayı ya da sizi rahatsız eden bir durum, olaydan dolayı bugün daha fazla artmış olabilir.
Hı hı.
Yani önce bir buna bakın. Öfkeniz ne zaman artıyor? Nasıl artıyor? Ve bunu tetikleyen şey nedir? Bunu bir kendinize sorun. Buna dair bir kanıt arayın kendinizde. İşte şundan dolayı ben bunu öfkeleniyorum. Şundan dolayı öfkeleniyorsanız o şundan dolayı olan şeyi kime karşı öfkeleniyorsanız karşı tarafa atın. Ya ben bir şey keşfettim ya kendimde bir şey buldum. Ben şundan dolayı, şunu, şunu, şundan dolayı öfkeleniyormuşum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? O kişiye sormak. Eğer kişiye karşı bir öfkemiz varsa. Ona bakmak gerekiyor. Zaten şunu diyoruz yani ilişkinin bitme sürecine baktığımız zaman, ilişki ne zaman biter diye baktığımız zaman kişilerin birbirlerine yabancılaşmaya başladığı anda aslında ilişki bitmiştir.
Evet.
Yani birbirimize yabancılaştığımız anda ilişkinin bittiğinin göstergesidir bu diye düşünüyorum ben. <clears throat> Ve bir kadın ve erkek olarak şimdi bakacak olursak, ilişkinin bitme sürecine bakacak olursak, bir kadın neden ilişkiyi bitirir? Şuna bakar. Değişmeyecek bu. Yani değişimin olmayacağı inancı varsa bir kadında o ilişki onda bitmiştir. Erkekte ne zaman biter? Çok fazla kontrol hissi varsa, kontrol ediliyor hissi varsa da erkek tarafından o ilişki bitirilir. Ve kadın, evet, kadın erkek gözüyle bakacak olursak bunları düşünebiliriz.
Genelde öyle oluyor maalesef.
Yani bundan kaynaklanıyor olabilir. Ama temelinde birbirine yabancılaşmak vardır.
Kesinlikle. Aslında zaten günümüz dünyasında birbirimize zaman ayıramıyoruz. İşe gidiyoruz, sabah trafik, akşam trafik, eve geliyoruz ve orada da zaten şu var. Akşamdan akşama kalırken, aynı evde akşamdan akşama kalırken şimdi bir aydır komple evdeyiz
Hı hı.
deniyor. Çünkü keşfedemediğimiz şeyleri görüyoruz belki de. Öğlen arasında sürekli işteyiz ama o bir aydır artık öğle arası hep biz evdeyiz aslında. Belki de kahve içme alışkanlığımız var ama eşimiz de kahve içmeyi sevmiyor. O kahve içme alışkanlığına karşı göstermiş olduğumuz direnç bile bir gerginlik oluşturabiliyor. Öf senin de her öğlen kahven mi var gibi.
Ama çalışırken ya da dışarıdayken onu her zaman yapıyordu aslında. Bu ufacık bir örnekti sadece.
Evet, yani şunu ayırt etmek gerekiyor. Benim sosyal hayatımla ailemle veya eşimle veya partnerimle geçirdiğim bir hayatım aynı olmayabilir.
Kesinlikle. Bu arada 50 saniyemiz kaldı.
Ki aynı değil.
Ona göre toparlayın hocam.
Yok, sorun yok. Uzatabiliriz biraz daha.
<laughs>
<laughs> O yüzden birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Yani benim sosyal hayatımla ev içindeki veya partnerimle olan hayatım aynı değildir. Birbirimizi bu şekilde tanımak gerekiyor ve kabul etmek gerekiyor. Yani yaşam tarzlarımızı birbirimize anlatmak zorunda değiliz.
Kesinlikle.
Mutlaka bir aksaklık çıkar ortaya anlattığım zaman ve o aksaklık ortaya çıktığında diyecek ki sen bana bunu anlatmamıştın. Al sana problem.
Hı hı.
Yani bunu anlatmaktan ziyade birbirimizi keşfetmek. Birbirinizi keşfedin. Şu anda birbirinizi görmediğiniz yönlerinizi şu an keşfedin.
Kesinlikle.
Rahatsız olduğunuz bir durum varsa o rahatsızlığı karşı tarafa yansıtıp ben şundan rahatsız oldum deyip onu çözmeye çalışabilirsiniz. Ve tam tersine ben sen şu hareketini çok sevdim ve çok hoşuma gitti diyebilirsiniz.